Alpagu şimdi vitrine çıkıyor. Vitrine çıktıktan sonra herhalde talep olur ama tabii Alpagu çok çeşitli modellerde çıkacak. Çeşitli model ve kabiliyetlerde zaten taşınabilir bir unsur. Normalde piyademizin taşıyabileceği, taşıdığı noktadan atabileceği ve üzerindeki mühimmat ve patlayıcı harp gücünün harp başlığının çok çeşitli modellerde olabileceği bir mühimmatımız olacak. Harekatın türüne, ihtiyacına göre de değişik formlarda, formatlarda ve kabiliyetlerde Alpagular sahada olacaklar. Bunu kullanıcılarımızla paylaştıkça onlardan zaten gelen talepler doğrultusunda belli şeyler olgunlaştırdık. Onların hangi hareket bölgesinde ne ihtiyaç duyduklarına göre çeşitlendirilecek. Ama Alpagu'nun daha yeni modellerinde çalıştığımı söyleyebilirim.
Türkiye'nin savunmasına önemli katkı sunacaksınız.
Tabii yani bu bir güç nasıl kargolar şu anda önemli bir satış potansiyeli oluşturduysa Alpagular da kullanım arttıkça, hareket sahasında kendisini ispatladıkça bir satış imkanı oluşturacak.